Merhaba çocuklar, Full Fen ekibi olarak konu anlatımları videolarıyla karşınızdayım. Ben Betül Şahin. Bugün sizlere altıncı sınıf ikinci ünite olan vücudumuzdaki sistemler ünitesinin son konu başlığı olan boşaltım sistemini öğreneceğiz. Videomuzun sonunda çözdüğünüz sorulardan bol bol doğru çıkarmanızı temenni ederek konuya başlıyorum. Evet, bugünkü konumuz boşaltım sistemi. Boşaltım sistemimizin temel yapı ve organlarından başlayalım öncelikle. Boşaltım sistemimizin en önemli organı böbreklerimiz. Vücudumuzda iki tane böbrek var. Böbreklerin yeri çoğu zaman insanlar tarafından karıştırılabilmekte. Böbreklerimizin yerini göstermemizi istediğimizde vücudumuzun ön tarafını kullanamayız. Çünkü iç organlarımızı incelediğimizde vücudumuzun ön tarafına daha yakın olan organlarımız midemiz, karaciğerimiz, ince bağırsağımız, kalın bağırsağımız gibi iç organlarımız var. Buna karşılık böbreklerimize ön tarafta ne yazık ki yer yok. Bu yüzden böbreklerimiz bu iç organların daha arka tarafında kalıyor. Böbreklerimizin yerini tam olarak tarif edebilmek amacıyla şunu yapıyoruz. Ellerimizi açıyoruz. Baş parmaklarımız üstte kalacak şekilde baş parmaklarımızı, yani ellerimizi belimize yerleştiriyoruz. Baş parmaklarımız tam olarak bel boşluğumuza denk geliyor. Bu şekilde ellerimizi arkaya doğru yerleştirdiğimizde böbreklerimiz sırtımıza yapışmış bir şekilde sol ve sağda olmak üzere iki tane yerini belirlemiş oluyoruz. Böbreklerimizden sonra boşaltım sistemimizin önemli yapı ve organı ise e, üreter dediğimiz bir iki adet boru. Böbreklerden çıktığını görüyorsunuz. Bunlar böbreklerde oluşturulan idrarın e, aşağıya doğru inmesini sağlayan boru sistemi, ismi üreter. Daha sonra idrar kesesini görüyorsunuz. İdrar kesesi bir balon gibi esnek bir yapıya sahip. Ancak biliyorsunuz ki balon da sonsuza kadar şişirilemez. Esneklik bir süre sonra biter ve balon patlar. İdrar kesesini de böyle düşünebilirsiniz. Yani esnekliği belli bir yere kadar. Dolayısıyla içine idrar biriktirmeye başladığımızda o idrarın belli bir seviyesi var. O seviyeyi aştıktan sonra hem sağlığımız, kendi sağlığımız için hem de iç organlarımızın sağlığı için idrarımızı artık yani yapmamız gerekiyor.
Ee, üreter böbreklerin üretmiş olduğu idrarı idrar kesesine taşıyor. İdrar kesesinde bir süre depo edildikten sonra da bu idrar üretra adı verilen açıklık yardımıyla vücut dışına atılıyor. Yani idrarın vücut dışına bırakıldığı yere üretra deniyor. O da kısa bir boru. Burada üreter ve üretrayı karıştırabilirsiniz. Hangisinin yukarıdaki hangisinin üst taraftaki şey alt tarafta olduğunu karıştırmamanız için şunu yapabilirsiniz. Üretra ne yapıyordu? İdrarı vücut dışına atıyordu. A yani üretratık attı. Üretra attı artık. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Zaten geri kalan da üreter olmuş oluyor. Burada da yine anlattığımız olayları şöyle bir tekrar edelim. Boşaltım ne demek? Artık ve atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım denir. Peki bu ne demek? Şimdi artık ve atık arasındaki fark ne? Şimdi vücudumuzda e, oluşan artık maddeler fazlalık olan maddelerdir. Mesela su, vitamin ve mineraller. Normalde bunlar bizim vücudumuzda zehirli değildir, yararlıdır ve biz bunlara ihtiyaç duyarız, kullanırız. Ama bu, bunların fazlası vücudumuzda depo edilemez. Bunların vücut dışına atılması gerekir. Dolayısıyla bunlara artık yani fazlalık maddeler deniyor. Bir de vücudumuzdaki atık maddeler var. Atık maddeler de zehirli, zararlı olan maddeler. Yani bizim vücudumuzda durmaması gereken, bizim on, onların bizim vücudumuzdaki çeşitli aktiviteler sonucunda üretiliyor onlar ve vücudumuzda oluşuyorlar. Sonra da atılmaları gerekiyor. Bunlar da karbondioksit, üre, ürik asit, amonyak gibi maddeler. İşte boşaltım sisteminin amacı da bu e, artık ve atık maddelerin vücut dışına uzaklaştırılması. Yine böbreklerimize geldik. En başta görsel üzerinde anlattığım şeyleri burada biraz daha detaylandırarak vereceğim. Böbrekler kan içindeki atık maddelerin süzüldüğü organdır. Bakın böbreğin görevi neymiş? Süzgeç görevi görüyormuş. Peki neredeki atık maddeleri süzüyormuş? Kan içindeki. Yani damarlar yardımıyla böbreğe e, kan geliyor. Onun içindeki atılması gereken zararlı o maddeleri süzüyor. Temizlenen kanı geri gönderiyor vücuda. Olayı bu. Süzülen madde üre, fazla su ve tuz. Bunlar birleşerek idrarı oluşturuyorlar. Böbrek atar damarı ile gelen kan böbreklerde süzülür. Yani böbrek atar damarı ile böbreklere gelen kan o zararlı maddeler bakımından zengin. Onları süzüp ayırıp o kanı temizlemesi gerekiyor böbreğin. Yararlı maddeler böbrek toplar damarı ile kanla birlikte tekrar vücuda geri kazandırılıyor.
Dolaşım sisteminden bunu hatırlayın zaten. Hani atıyordu kalp, e, her yere atıyordu. Bu mantıkla düşünün. Kendine doğru da topluyordu. O mantıkla da düşünebilirsiniz. Burada da yine akciğerdeki gibi düşünün. Yani ters mantık var. Nasıl normal şartlarda atar damarlar e, temiz, toplar damarlar kirli kan taşıyordu. Akciğerde tam tersiydi. Böbreklerde de bunun gibi düşünebilirsiniz. Ama lütfen burada kirli kan ve temiz kan ifadesini tek başına kullandığınızda hata olur. Sorularda da hatalı yanıtlarsınız. Çünkü bizim orada e, ifade ettiğimiz kirli kan ve temiz kan karbondioksit bakımından zengin olan ya da oksijen bakımından zengin olan. Burada şu mantıkla düşüneceksiniz. Burada karbondioksit ya da oksijen bakımından zengin, fakir olmasından bahsetmiyoruz biz. İdrara karıştırılacak, çöpe atılacak o zararlı, zehirli olan maddeler bakımından zengin olmasından bahsediyoruz. Yani böbrek ve akciğer aynı görevde değiller. Böbreklerin yeri neresidir? Anlatmıştım zaten. İnsanlarda böbrekler bel omurlarının yanında iki tanedir. Yani sağlıklı bir insanda iki tane böbrek bulunur. Böbreklerin şekli kuru fasulyeye benziyor. Böbrekler yaklaşık olarak on santim uzunluğundadır. Yani aşırı büyük bir organ değil bizim vücudumuzda. Diğer yapı ve organlara baktığımızda ise üreter, diğer bir ismi idrar borusu, İdrarın idrar kesesine taşınmasını sağlıyor. Yani bir yol. İdrar kesesi, diğer bir ismi mesane, kullanılabiliyor bazı yerlerde. İdrarı geçici olarak depo ediyor. Esnek bir yapısı var ama sınırlı bu esneklik. Üretra, o da diğer ismi idrar kanalı olarak görebilirsiniz farklı yerlerde. İdrarın vücut dışına atılmasını sağlıyor. Bunu da yine tekrarlıyorum şifremi. Eğer üreter ve üretrada kafanız karışıyorsa üretranın görevi dışarıya atmak. Üretra atık, atar şeklinde kendinize kodlama yapabilirsiniz. Burada boşaltım sistemimizin temel e, organı olan böbreğimizin yapısında nasıl süzülme olduğunu göstermeye çalışmış. Blood kan, kanı süzüyor ve süzme sonucunda da e, üre ya da ürik asit ismini verdiğimiz zararlı maddeyi açığa çıkarıyor. Onu vermeye çalışmış. Burada da böbreğin e, şey, boşaltım sisteminin yapı ve organlarını bütün olarak göstermiş. İsimleri İngilizce, şu an bizi ilgilendiren bir konu değil. Orası zaten geçtim. Peki bizim vücudumuzda e, atık zararlı olan maddeleri ya da fazlalık olan maddelerin vücut dışına atılmasını sağlayan sadece boşaltım sistemi değil. Boşaltım sistemi haricinde vücudumuzdaki e, atık maddelerin ya da artık maddelerin dışarıya atılmasını sağlayan yardımcı organlar da var. Bunlardan bir tanesi deri. Derimiz e, vücudumuzu koruyucu bir tabaka olmasının yanında birçok başka işleve de sahip. Bu işlevlerden bir tanesi işte boşaltıma yardımcı olmak. Terleme yoluyla vücuttaki fazlalık su ve tuzu vücut dışına atmaya yardım ediyor.
Bir diğer yardımcı organımız akciğerlerimiz. Akciğerlerimizde solunum sonucunda hücrelerde biriken karbondioksiti ve e, su buharını vücut dışına atıyor. Su olarak da kitaplarda ya da sorularda karşınıza çıkabilir. Yanlış bir şey değil. Sadece suyu buhar halinde atıyor, o kadar. Kalın bağırsak. Kalın bağırsak da biliyorsunuz sindirim atıklarını dışarıya atıyordu. E, fazlalık suyu da dışarıya atabilir. Bir miktar safra ve besin atıklarının vücut dışına atılmasıyla yardımcı olarak, yani boşaltıma yardımcı olan bir diğer organ. Ve boşaltıma yardımcı olan diğer bir organımız karaciğerimiz. Karaciğer zaten böyle hep yardımcı olarak geçen organlardan bir tanesi. Proteinler biliyorsunuz vücudumuza işte süt ve süt ürünleri ya da böyle baklagiller, yani nohut, mercimek, fasulye tarzında bakla, bakliyatları yediğimizde vücudumuzda protein sindirilmesi yaşanıyor. Ancak bu proteinler sindirilirken e, amonyak adı verilen vücudumuz için çok da zararlı olan bir madde açığa çıkıyor. Ancak bu madde vücudumuzdan ne yazık ki atılma özelliğine sahip değil. Yani bizim vücudumuz amonyağı vücut dışına atamıyor. Bu yüzden karaciğer amonyağı alıyor, üreye çeviriyor. Daha sonrasında atılmasına yardımcı oluyor. Çünkü vücudumuzdan üre idrarla birlikte atılabiliyor. Ancak amonyak atılamıyor. Karaciğerin boşaltımı bu şekilde bir yardımı var. Burada da bütün atık maddelerin uzaklaştırılmasını sağlayan ya da yardımcı olan sistemlerin e, tamamı verilmiş, organların tamamı verilmiş ve attıkları maddeler verilmiş. Şöyle bir tekrar edelim sizlerle. Böbrekler neleri atıyordu? E, su, tuz, üre, ürik asit. Akciğerler neyi atıyordu? Karbondioksit ve su buhar şeklinde. Deri neyi atıyordu? Tuz ve suyu atıyordu. Karaciğer e, amonyağı e, üreye çeviriyordu. Kalın bağırsak ise su, safra ve besin atıklarını dışkı olarak vücut dışına atıyordu. Ve çocuklar, harika bir haberimiz var. Bu konuyla birlikte e, vücudumuzdaki sistemler ünitesinin de sonuna gelmiş olduk. E, umarız faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.